Almanya böyle değil.
Samo. Video selam ver.
Ya bu gece gel ya bu gece gel.
Arkadaşlar şu anda gizli koydayız abi. Şuradan indik.
Antalya'nın en gizli koyu burası mı?
Hı? Şöyle bir tepemiz var.
Derim abi. Mami yanıma gel, giriş yapacağız.
Ne yapacağız?
Herkese merhaba, ben Mertcan Bağ.
<laughs>
Bir girişini yap sen.
Ben bilmiyorum ki.
Neyse hadi.
Çadır da getirmek istemiştim ama. Kankiler biz şimdi yerimizi bulduk. Ana aman bayağı odun getirmiş. Yerimizi bulduk.
Aa, o kime yetecek? Nasıl bayağı? Köfte yapacağız bu şey abi.
Doğru, bir sürü köfte yapacağız gerçi. Neyse.
Mami o ne?
Biz yerimizi bulduk arkadaşlar. Şöyle oturuyoruz şu anda.
Gel.
Gel lan buraya. Niye eziyorsun bizi Sabri abi?
Daha hiçbir şey açmadık. Sadece yorulduk biraz. Dinleniyoruz.
Çok sıcak arkadaşlar.
Aşırı sıcak var. Yanıyor! Kafa.
Biraz ladin kasmış.
<laughs> Helal lan sana.
Anladın mı sen? Minecraft.
Minecraft.
Ladin değil oğlum onlar.
Motorlar duruyor abi.
Onlar ladin değil.
Daha var mı kanka?
Bunlar zor buldum ya.
Yemin et.
Yeter ama herhalde ya. Bayağı var.
Onları kırsana sen.
İyi hadi bakalım.
Hadi boş.
Mami ne yaptın kankam oraya sen şimdi?
Boş abi gel hadi taş kağıt.
Ben buraya ocak yaptım abi.
Fena.
Taş kağıt makas yapalım ona göre.
Tamam hadi. Hadi taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. 1-0.
Bir de bitiyor.
Hayır öyle bir şey demedim. Öyle bir şey demediyse bu söz her zaman söylenir.
Tamam hadi.
Al.
Sen amına koyayım ya.
Al 4-1. Başladık.
Arkadaşlar kıyma çok buzlu olduğu için biraz zorlayacak beni.
Usta adam zorlanır mı Boş abi?
Olsun abi. Baksana ellerim dondu şu anda ama var ya yerimiz harbiden on numara.
Yer efsane ya.
Orada olsaydı bu kadar rahat olamazdık diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım inşallah köfte güzel olur.
Keşif yaptık abi.
Aynen. Umarım köfte güzel olur abi. Samet de şimdi salatayı yapacak. Ondan sonra göstereceğiz. Kanka senin yaptığın salata 10 numara ama görsel iyi değil. Görseli poşetten dolayı.
Görsel iyi değil Allah aşkına, tabak mı var sanki?
Evet. Ben size tabak alalım dedim ama lazım değil dediniz.
Öf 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 öf.
Hep bir eksik çıkıyor ya. Hep bir eksik çıkıyor. Var ya şuraya bir kere tam gelmedik ya.
Öf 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 diyor oluyor.
Senin yüzünde bir şey var.
Yalnız bu eti yiyin.
Neyse.
Ben ne yemişim şimdiye kadar ya? Köfte mi yemişim ya? Ne diyorsun ya diyeceksin abi.
Vay. Diyor. Bugün balık gelir mi kanka?
Abi bugün balık da yapacağım size ya.
Bak kanka sana şöyle söyleyeyim. Bugün senin balık tutman demek 1000 2000 izlenme demek. Ama balık tutamama demek 200 izlenmen demek.
O zaman balık.
Doğru değil mi Samo?
Doğru.
Samet burada. Bütün tercümeleri yapan bu çocuk. Doğru yanlışı mı söyleyecek?
Ama balığı bir kere bana vermediniz. Ben bir başlasam tutarım burada balık.
Tamam bugün sen balık tut. Mama ile ikiniz tutun. Bugün balık tutarsak abi izlenme gelir. Ama tutamazsak nanay.
Nanay arkadaşlar.
Nanay.
Köftemiz de bu şekilde ekmekli bekmekli.
Böyle bir et yemediniz abi siz.
Biraz ince yap, boşa pişmiyor.
Abi şey yap biraz ya. Bastırsana, dağılıyor.
Aynen.
Tamam.
Mezelemeyi biliyor musun şöyle? Hamur mezeleme. Hamur.
Bezeleme ne mezesi.
Böyle mi?
Meze. İddiasına da girerim. Ben her cuma abim, her cuma ben börek yapıyordum. Sen ne diyorsun?
Börek.
Tamam abi.
Börek.
Yani boş kaset değiliz biz.
Clinton ne yapıyor acaba şu an?
Clinton abi selam. Beni çeksene bir. Abi senin elin çok pis.
Elim yağlı ama.
Arkadaşlar ben salatayı yaptım, bitti. Oturuyorum burada. Maymun ustamız.
Badılcan var bak, badılcan.
Aa badılcan. Onu soyayım, ayrı mı soyayım, salatanın içine söğüş mü yapayım?
Yok ya, salatan içine yapma kanka.
Salatanın içine istemiyorlar ama salatanın içinde söğüş daha güzel yakışırdı ama siz bilirsiniz.
Harbiden çok güzel gözükmeye başladı ha.
Daha pişmedi ki. Bana boğulduk ya. Allah'ım bu ne ya?
Dur birazdan küçük. Buradan bir gittiğim Konya'da her gün şey yapıyoruz, mangal yapıyoruz.
Hadi canım.
Dedim.
<laughs> Yalnız biz ne zamandır yapmıyoruz.
Tell me, what can I do?
Duyguların ne? Nasıl olmuş? Mami nasıl yapmış?
Hasan Mami ustamız mükemmel yapmış. Pardon, Muhammed Hasan.
Abi harbiden şöyle göstereyim. 10 numara abi. Hele bir de manzaramız. Patocan.
Suya basıyor.
<laughs> Manzaramız da şöyle bir yerse abi.
Kolana girdi.
Abi 10 numara ya. Şuna bakar mısın? 10 numara.
Ne oldu?
<laughs> Nasıl, güzel mi?
Mükemmel. Vallahi ben Muhammed'den böyle bir performans beklemiyordum. Harbiden çocuk yaptı yani köfteyi.
Abi badılcanlarımız da şurada, biberlerimiz şurada. Bunlar, of, şuna bakar mısın?
Aslında biz bir restoran açsak var ya.
Bu salatamız çok güzel gözükmüyor ama tadı mükemmel abi. Köftenin içine girince çok güzel gözüküyor yani.
Evet bakın şöyle bandırıyorsunuz.
Çok güzel oluyor.
Şöyle yiyorsunuz.
Burada köftelerimizden kalanlar, bunlar yağ değil. Bunlar ekmek arkadaşlar. Ekmek hiç olmadı ama yanında.
Bizim otu abi bizim otu.
Buzumuz, kolamız, fustimiz.
Var ya. Boş abi.
Bu olmadı. Heh.
Biz bir restoran açsak bunu ekmek niyetine böyle atıyorum. Kaç para maliyeti var?
Köftenin çok kanka maliyeti.
Tam 150 lira bu, tamam mı, yarım ekmeği?
Hı hı.
Öyle versek işler ha. İşlemez mi?
Siktir lan.
Öyle mi?
Böyle diye diye siz gittiniz kafa açtınız. Ondan sonra battı.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar o İbo Şam'ın eski sıkı takipçilerinden hatırlayanlar varsa yazsın yoruma. O videoları hatırlayanlar varsa. Bir aralar kafesi vardı.
Yemeği yedik abi. Şimdi bir de deniz yaparız. Ortam mük. Mük gitar.
Amına koyayım 2 saattir deniyoruz yine ya.
Ben daha yeni geldim oltanın başına.
Benim suçuma, ben evde televizyon izliyorum.
Biz yüzüyorduk.
Yok abi ya.
Bana vermediniz oltayı. Şöyle bakayım mı? Şunu da tak kanka oraya. Şunu tak kanka oraya.
Kankiler bizden bu kadar, eve gidiyoruz. Balık yine tutamadık her zamanki gibi.
Arkadaşlar böyle geldiğiniz yerlerde çöplerinizi bırakmayın.
İşte adam gibi adamlık.
Peki bunları da alır mısın sana zahmet? Alırım canım kardeşim. Olmaz atarken dağılır diyor. Sonra içine ekmekle karıştırdılar diyorum. Ekmek girli dağılır diyor.
Arkadaşlar biz şu an kalkıyoruz. Sıcak oldu. Yapacak bir şey kalmadı. Yine tutamadık balık.
Bak gördünüz mü yine yere çöp atmışlar.
Yarın tutacağız ama.
Bu videonun konusu ne olacak?
Arkadaşlar bunları atmayın ya arkadaşlar.
Balık tutamadık olsun mu abi?
He?
Balık tutamadık.
Olur lan.
Lan ben tuttum ya pantolon balığı.
Oy çok terledim.
Ben pantolon balığı tuttum.
Tutmaya giderken
Balık tutamadım.